Hamam konusu Türkiye'de bir de hamamda kız bakılır.
Ne yapalım?
Kız bakılır.
Aa, piyanist bir kız olacak gene.
Ha.
Ben çok sıkıldım bu işten ama.
O gelenek göreneklerimize giriyor hocam. O başka bir başlı başına bir program konusu.
Evet.
<clears throat> Ha, yani evet, çok güzel.
Yani aile...
Pencere açıldı Bilal olan pişton patladı türküsünü çalsın
Pişton
Evet, o da.
arkadaşım.
mu?
Evet.
Yedek parça
Beyefendi siz o şarkıyı çalın arkadaşım, siz de hamamda kız bakmaya gelmişsiniz.
He. Erkek hamamında kızın ne işi var ben hiç anlamadım ki.
Şimdi farz-ı muhal diyor ki hocam.
Farz-ı muhal.
Farz-ı muhal yani karışık değil, karışık olmaz.
Karışık bir hamam.
Kadın günleri ayrı, erkek günleri ayrı.
İşte ben niye o zaman kız bakmaya geldim? Ha bir dakika, kafanızda ne var?
Hayır yani. Yok yok. Şey olarak dedi hocam, siz başka program çekildiği için burada ben onları duydum.
Arkadaşım orada kızlar varmış, tamam
Efendim.
Mış.
mı?
Ha ha ha.
Beyefendi kızlardan birinin annesi olsun. Siz de sizin kız kardeşiniz olun.
Ben benim kız kardeşimim.
Sizin kız kardeşiniz gelmiş beyefendinin annesiyle kıza bakıyorlar. Hamamda kız bakılıyor işte.
O başka bir gün yani.
Benim kız kardeşim hamama böyle mi gelmiş yani? Hiçbir bakıma gitmeden.
Arkadaşım biz üstüne koyarız montajda.
Şimdi hamam.
Evet, tamam ben hiç anlamadım, deneyeceğim.
Şöyle anlatıyorum ben. Şimdi erkekler günü değil bugün.
Üstüme geliyor benim.
Bugün kadınlar günü. Kadınlar hamamı derler ya.
Ha.
O kısmını anlatıyorum değil mi hocam?
Evet.
Kadınlar günü kapıda yazıyor, bugün kadınlar. O gün sadece kadınlar geliyor hamamıza.
Onu anladım ben.
Evet, hamam geliyor. Orada oğlu olan hanımlar kız bakıyorlar.
Anladım.
Evet.
Beyefendi oturun siz.
Nasıl olur?
Ben direkt Salih...
Oturun böreğin başına.
Ha.
Efendim?
Böreğin başına oturun.
Böreğin başına oturuyoruz.
Arkadaşım siz geldiniz.
Evet. Salih abi kimdi?
Halide teyze.
Ben şimdi Halide teyzem oluyor.
Evet arkadaşım siz de Melahat'sınız.
Tamam.
Buyurun gelin. Halide teyze abime kızınızı bakacağım. Onun için geldim diyorsunuz. Gel arkadaşım.
Gel. Ha. Bismillah.
Bumcu biraz geri çıksın.
Halide teyze ne yaptın?
Ne diyeyim ki kardeş?
Beyefendi niye hamamda sarındınız?
Yine de müteassıp o yani.
Teyze ya. Örtü...
Beyefendi hamamda herkes kadın, niye örtünüyorsunuz?
Efendim? Ha, herkes kadın.
Evet.
Niye örtünüyoruz?
Bilmiyorum ben, sen deminden beri altı açıp duruyorsun. Üstü niye örttün onu hiç anlamadım.
Evet arkadaşım gel.
Ha. Gel. Gelmiş gel.
Böyle neşeli bir şekilde. Gel çok neşeli. Merhaba, hoş geldiniz, hoş bulduk falan. Buyurun gel.
Ay merhaba. Aa, üstsüz yıkanıyor şey. Halide.
Arkadaşım gel.
Gel gel.
Ay nasılsınız?
İlişme, ilişme.
Problemli bir aile. Ben bundan kızmazı...
Olabilir. Olabilir. Açın kendisini.
Nasılsın Halide teyze? Ne yaptın?
Hey ne olsun hey işte geçinip gidiyor.
Ya ben senin kızı benim <laughs> abime bakacağım. Nereye koydun? Ne?
Kız!
Arkadaşım kestik.
Kız! Neriman geldi amcan seni...
Beyefendi.
Ay,
Ben direkt konuya gireyim istedim.
Beyefendi.
Köpük gitmeden.
Hemen niye kızı verdiniz?
ay gel görsün diyecektim. Gel teyzen seni bir gör.
Hani bir an önce gitsin gibi bir havanız var.
Hayır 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 şey diyecektim.
Abin kimdir?
Neriman gel seni teyzen bir görsün.
Ne iş yapar? Abin kimdir? Ne iş yapar? Baksın mı bakmasın mı? Arkadaşım sen de kızı nereye koydun denir mi?
Ha.
Saksı mı o?
O bir telaşıma geldi. Çok istekliyiz ya evlendirme.
Bumcu geri çık.
Komşu geri çık.
Kimler derler size?
Nerede?
3, 2, 1 gel.
Kimlerdensiniz?
Ha, geldim. Biz şeylerdeniz. Onlardan işte, karıştırma orayı.
Ha.
Özel isim olduğu için vermek istemiyorum.
Oğlan askerliğini yapmış mı?
Salih abi peştemalla üst tarafınızı kapatın.
Ha.
Yani ha göğüs kısmı.
Göğüs kısmını. Evet.
Evet, o kızdan önce kendini pazarlamaya çalışıyorsun. Ben ondan gerildim yani. Neye niyet, neye kısmet.
Arkadaşım.
Ha.
Buyurun.
Hocam ben şimdi rol mü yapıyorum, gerçek mi zannediyor?
Gerçek zannetsem çoktan taksiye binip gitmiştim ben.
Arkadaşım bak beyefendi ayıp oluyor.
Evet, çok ayıp oldu hakikaten ya. Hazırım. Ben çok Halide teyzeyle şu an bütünleşmek istiyorum.
Evet. Biraz sola doğru gelin arkadaşım.
Aman konuşmak istiyorum.
Biraz sola gelin arkadaşım siz.
Gelmiş mi? Gelmiş. Şöyle böreğin başında olayım.
Tamam. Beyefendi siz gitmeyin. Böyle kalın.
Evet, tamam. Şimdi
Buyurun.
geldiniz mi? Kızımı görmek istiyorsunuz.
Neredeyse gideceğim geldiniz mi diyor. Ben dolma bile yedim Halide teyze ben. Seni onlardanız işte, boş ver.
Peki kimlerdensiniz? Ha, peki oğlunuz ne iş yapıyor?
Ne yapıyor? Ticaretle uğraşıyor ya.
Çok güzel, çok güzel.
Var var, birazcık yatırımları falan var da.
Eviniz var müstakil inşallah.
Müstakil var da mustakil bilmiyorum. O değişik bir yapı mı?
Müstakil, evet.
Müstakil. Var, ondan da var. Hadi şimdi.
Oğlanın şahsi evi mi? Şahsi evi mi?
Yok, beraber yaşıyoruz.
Çok güzel.
Sağ ol.
Kaç kilo altın yapabilir? Kaç metre mesela altın takabilir kıza? Değil mi?
Altın.
Arkadaşım cevap ver.
Vallahi ne kadar yedirirseniz o kadar yapar yani. Saçma bir şey. Altın niye yapsın, bir ticaretle uğraşıyor, altın yapar.
Olur mu? Başlık. Bizim oralarda adet. Metreyle altın kaç metre yapabilir?
Kaç metre lazım? Perdelik mi bu?
O sizin oğlanın durumuna bağlı.
Vallahi bir metre yaparsa bile ben de durumunu merak ederim.
Kız alıyorsunuz.
Kız alıyorsunuz hanım, kız alıyorsunuz.
Ha.
Bizim oralarda öyle bedavadan kız vermezler.
Ya anladım. O bir yolunu buluruz onun canım. Olmazsa bizim köşkü ipotek edin.
Beyefendi biraz öne gelin siz.
Ben.
Evet, yaklaş.
Ha, şimdi beyefendi. Ha, ses yankılandı hamamda gibi.
Öne öne gel gel gel. Buyurun beyefendi gelin.
Evet. Şimdi altın diyorduk.
Daha da öne gelin beyefendi.
Kaç kilo altın yapabilir? Kaç metre?
5 kilo.
5 metre. Bakalım kızın gönlü var mı?
Bakalım nerede?
Nerede oğlanla kız?
Oğlan ne işi var? Kıza geldik zaten. Oğlan evde çalışıyor.
Kızı ne zaman görecek?
Ben bir göreyim, bir bakalım nedir? Ona göre paketleyeceğiz.
Ha, iyi o zaman. Neriman gel teyzen seni bir görsün kız.
Beyefendi şimdi yanına gelin arkadaşımın, oraya oturun. Kızı çağırın.
Ha, kızı çağır. Neriman! Neriman gel teyzen seni bir görsün kız.
Müzisyen arkadaşım bir yardımcı olun. Neriman olarak gelin durun mikrofonu.
Neriman gel şuraya gel. Teyzen seni bir görsün kız.
Buyurun, teşekkür ederim arkadaşım.
Kaldır şu peştemalını biraz yukarı kaldır.
Neyse ki abime, yoksa çok sevimsiz bir ilişki yani.
Evet.
Dön şöyle dön dön görsün bir seni. Teyzen.
Beyefendi ne satıyorsunuz?
Oo, dönmesi bir saat sürecek. Ben gideyim mi? Çünkü otobüs var benim.
Arkadaşım.
Çok tatlı kız. Efendim.
Arkadaşım melahat olun. Kaba kaba konuşmayın.
Ne olayım? Ha, çok tatlı maşallah maşallah
Buyurun.
Öp kız teyzenin elini.
maşallah. Hiç gerek yok. Öpmüş kadar oldu. Biraz köpüklüyüm. Ne yapıyorsun kızım?
Hadi kızım ört üstüne.
İyiyim dedi.
İndir eteğini, indir kapat git tamam.
Öyle mi? Ben niye duymadım?
Tamam tamam hadi git.
Allah Allah.
İşte gördün mal ortada kendini gösterdi.
Biraz üstü kapalı oldu ama yani ben daha
Aa, dur bakalım.
Arkadaşım sapıklaşmayın gene.
Ama ben hamama kız bakmaya geliyorum. Smokinli herif kakalıyorlar bana.
Arkadaşım biz onun yerine çıplak birini koyarız.
Şimdi onu montajda şey yaparız diyor.
Peştemallı koyacağız.
Ay şimdi koysanız biz de biraz havaya girsek yani. Hep montaj, hep montaj.
Arkadaşım sapıklaşma. Programı çekip gideceğiz.
Estağfurullah.
Evet yani.
Ha.
Şimdi genel olarak atmosferi gösteriyoruz değil mi hocam?
Atmosfer. Evet.
Evet.
Kadınlar gününde yani kadınlar hamamının bir anlamda da böyle bir işlevi de varmış yani.
Çok güzel.
Şimdi
Mumcu arkadaşım biraz dışarıda.
Ben kimdim? Şoför Melahat mıydım? Ne? Ben unuttum. Ben kimdim ben?
hocam bitti mi rol, çıkarayım mı?
Zaten bir şey giymedin ki sen.
Beyefendi şimdi